Arkadaşlar merhaba, Outdoor Faruk kanalına hoş geldiniz. Doğa sporlarında kullanılan ayakkabılarla ilgili bir giriş yapacağız. Hangi şartlarda ne tür ayakkabı giyilir? Eğer kanalımla ilk defa tanışıyorsanız mutlaka içeriye bir bakın. İlginizi çekerse kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoda amacım hem konuya yeni başlayanlar hem de konuyla aşina olanların bir mağazaya gidip en doğru uyumu sağlayacak şekilde bir bot seçebilmeleri. Açıkçası bu tercihi çok doğru yapmak zorundasınız. Yarım numara çok küçük olan bir ayakkabıyla uğraşmak gerçekten çok zor. Doğa sporlarında kullandığımız bir ayakkabıda, bir botta en önemli şey ayağımıza doğru şekilde uyuması. Bunun için e, takip etmemiz gereken bir beş altı adımlık uygulamalar var. bir, iki, üç. Lokum. Oh! Oh! Videonun sonunda uygulama olarak bu aşamaları tek tek sizlere göstereceğim. Şimdi ben buraya e, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Lan yanlış mı saydım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Bu modeller üzerinde konuşarak nasıl bir faaliyette hangi ayakkabıyı, hangi botu kullanabiliriz? Bunun üzerinde biraz durmak istiyorum. Sırt çantamız oldukça hafif. Arazi çok engebeli değil. Yani bileğimizi tehlikeye sokacak bir durum söz konusu değil. Trail running dedikleri, yani kır koşusu yapan insanların giydiği tarzda ayakkabılar giyebilirsiniz. Hafif oluyorsunuz ve doğada hafif olmak sizin daha hızlı hareket etmenizi sağlıyor. Hafiflik de aynı zamanda beraberinde emniyeti de getirebiliyor tabii. Bu e, Zamberlan firması tarafından yapılan e, bu İtalyan bir marka ve çok güzel e, dağcılık botları yapıyor. Gore-Tex. Şu ön tarafta küçük bir koruması var. Vibram taban. Bir de bunun ağırlığına bakalım şimdi. beş yüz sekiz gram geldi. Vibram diyoruz, Gore-Tex diyoruz. Yeri gelmişken biraz da onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. İtalyan bir dağcı, adı e, Vitali Bramani. bin dokuz yüz otuz beş yılında Alplerde e, altı tane arkadaşını kaybediyor bir dağ kazasında. Girişimci kişiliğe sahip. Pirelli firması, bildiğimiz e, araç lastikleri yapan Pirelli firmasıyla ortak bir çalışma başlatıyorlar ve bu günümüzde artık hemen hemen standart hale gelmiş olan bize bu Vibram tabanı kazandırıyorlar. Bu Vibram buluşundan önce yapılan botlara baktığınız zaman tamamıyla deri olduğunu görüyorsunuz ve bu deri tabanlara çakılan e, çelikten çivi gibi, vida gibi şeyler düşünün. Böyle çaka çaka. O yıllar tam böyle ülkelerin birbiriyle sidik yarıştırdığı, işte hangi dağ, hangi ülke çıkacak falan. Henüz K iki hiçbir ülke çıkmamış. Amerikalılar iki kere denemişler, başaramamışlar. K iki İtalyan ekspedisyonu düzenliyor ve o ekspedisyonda Vibram tabanları uygulamaya koyuyorlar ve gerçekten iyi sonuç alıyorlar. Çok zor koşullar altında da olsa gruptan iki kişi zirve yapmayı başarıyor. Tabii bu başarıyı imza atarken sekiz bin yüz metre irtifada Pakistanlı porter, yani hamal diyelim, ekspedisyonun malzemelerini taşıyan kişilerden bir tanesi. Aynı zamanda dağcı da tabii. Ve gruptan bir başka İtalyan dağcıyı sekiz bin yüz metre irtifada ölüme terk ediyorlar. O da ilginç bir hikaye ama konuyu ben fazla dağıtmayayım. Belki başka bir videoda o hikayeyi anlatırım. Bir de Gore-Tex'ten bahsedeyim. Çünkü Gore-Tex de her yerde karşıma çıkıyor. Ya Gore-Tex bir membran aslında, bir zar diyelim. Adam yani Resmen tesadüfen bulmuş Gore-Tex'i. Bulan vatandaşın adı Bob Gore. Aslında kazmanın teki, ortaya giden tel. Karı, kız, içki, kumar, her ayak var. Babası bakıyor bundan bir bok olmayacak. Sanayiye mi versek falan. Bunu diyor ben en iyisi kendi çalıştığım yere alayım. Babası bir şey üzerinde çalışıyor. Böyle bir, bir madde var arkadaşlar. Polipile bilmem ne. Babası sigara almaya gidiyor. Bob Gore'a diyor ki oğlum diyor ben gelene kadar buralara işte mukayyet ol, bir şeyler yap falan. Babası gider gitmez Bob Gore orada gıdır geçmeye başlıyor. Elde telefon falan işte kakara kikiri kızlarla. Tam o sırada babası aniden içeri giriyor. Ne yapıyorsun lan eşşoğlu eşek diyor. Çalışıyorum baba derken böyle o şeyi çekince bir bakıyorlar. Değişik bir şey ortaya çıkıyor. Abi ya bir şey de değil aslında ha. Ben size basitçe söyleyeyim. Şimdi suyun bir moleküler yapısı var değil mi? Var. Su buharının da farklı bir moleküler yapısı var. Yani oranları farklı. O şeyi, zabazingoyu sündürünce böyle cart diye öyle bir malzeme ortaya çıkıyor ki bir santimetre karesinde milyonlarca gözenek var. Basitçe anlatıyorum. Şöyle bir örgü düşünün. Bu örgünün gözenekleri su buharının moleküllerinin geçebileceği kadar büyük fakat su damlacıklarının moleküllerinin giriş yapamayacağı kadar küçük. Olay bu. Bu kadar. Adamlarda şans var abi ya. Yani biri cart diye çekiyor, Gore-Tex'i icat ediyor. Öbürü bir tane hıyarto var ya, hamama gitmiş. Arşimet hamamcı oluyor abi. Hamama gidiyor. Orada şak şak yaparken bakıyor.
Eureka! Eureka! Eureka!
Diğer botumuza geçelim. Bu da Scarpa tarafından yapılmış bir bot. Bunun da ağırlığı yedi yüz seksen bir gram. Özellikleri değişmeye başladı. Üst kısımları çok daha yumuşak malzemeden yapılmış. İşte şu mesela ripstop naylon. Hiking bota geçtiğimiz zaman üst tarafındaki malzeme deri. Arka kısmında falan daha kuvvetli korumalar söz konusu. Tabii ikisi de Vibram, Gore-Tex. Daha uzun yürüyüşlere gittiğimizde tabii daha ağır çanta taşıdığımızı varsayalım. Bu ağır çantayı taşırken bu bileğimizi de koruyan botun bize sağlayacağı avantajlar daha iyi olacaktır. Bütün bu botları, ayakkabıları incelerken yapmamız gereken şey, bakın esneklik. Görüyorsunuz. Şu ayakkabı gördüğünüz gibi inanılmaz esnek. Tabii bu rahatlık demek aynı zamanda. Hafiflik demek, daha çabuk hareket etmek demek. Şimdi bunun dezavantajı ne? Bu botlarda krampon kullanamazsınız. Ne olur? Traction device dediğimiz şu şekilde malzemelerden kullanabilirsiniz. Yani bir kış yürüyüşünde bu bot bu şekilde kullanılabilir. Ama kesinlikle bir teknik bot değil. Bu botları tavsiye edebileceğim bir başka grupta spora yeni başlayanlar. Bileğinizi biraz daha garantiye almak açısından. Şimdi bu botları daha kolay sınıflandırabilmek için bir standart geliştirmişler. Buna B-Rating diyoruz. Balıkesir'in B'si, yani B derecelendirme sistemi. B bir botlarının en önemli özelliği daha hafif olmaları. Hemen bir tanesini tartalım bakalım. sekiz yüz yetmiş altı gram. Hemen bir B iki botunu tartalım. bin üç yüz altmış beş gram arkadaşlar. Şöyle daha yakından göstereyim. Bu e, Garmont'un bir modeli. Oldukça e, narin. Sadece bir deri loop. Bakın. B iki botuyla karşılaştıralım.
Gördüğünüz gibi metal parçalar kullanmışlar. Daha ciddi koşullar için tasarlanmış. Bu da Gore-Tex. Yine Vibram taban. Botu tamamıyla saran bir çarşak bandı söz konusu. En önemli farklardan bir tanesi biraz önce de bahsettiğim krampon uyumu. Bakın bunda arkada yarı otomatik kramponun oturması için bir welt dediğimiz şu çıkıntı varken önde bu yok. Yani bu bota yarı otomatik krampon. Bu tarz bir bota hem ön tarafında bu toe welt dediğimiz, bakın şuradaki boşluk, aynı zamanda arka tarafında da var. Bu sayede bu bota full otomatik krampon uygulanabilir. Bu deriye e, Pervenger deri diyorlar arkadaşlar. Bu İtalya'da bir aile tarafından yapılıyor bu deri. Bu botlarda kullanılan derinin kalınlığı e, iki nokta sekiz milimetreden üç nokta iki milimetreye kadar değişiyor ama ortalama genelde üç milimetre falan, oldukça kalın. Tabii bu botlar pahalı ama düşündüğünüz zaman adam mesela Vibram'dan tabanı alıyor, Pervenger'dan deriyi alıyor, Gore-Tex'ten membranı alıyor. Bütün bunları bir araya getirip botu ortaya çıkartıyor. Yani bir yerde e, hani keşke biraz daha ucuz olsaydı, ben de isterdim ama B iki modellerine baktığımız zaman ilk gözümüze çarpan şey tabii bu upper üst kısımlarının son derece sert olması. Gördüğünüz gibi şu kısmın, bu boğaz dediğimiz kısmın çok fazla esnemesi yok. Bu da e, karlı zeminlerde, eğimli zeminlerde, yamaçlarda yürürken bileğinizi daha emniyetli bir şekilde koruyor. Şu gördüğünüz esneklik de bakın esnetmeye çalışıyorum. Çok az esniyor. Şimdi bunun sebebi ne? Arkadaşlar bu botların içerisinde, yani bu, şu, diğer botların içerisinde shank denilen bir kama var şu altında. Geleneksel olarak çelikten yapılsa da artık günümüz teknolojisinde bu malzeme plastik, kevlar, fiberglass, son zamanlarda karbon fiber bile olabiliyor. Bu malzemenin uzunluğuna göre eğer tamamıyla arkadan başlayıp öne kadar gidiyorsa buna full shank diyorlar. Bu botlar son derece sert oluyor. Bakın bu botu kesinlikle bükemiyor. Böyle bir bota tam otomatik bir krampon uygulayabilirsiniz. Ha bir diğer nokta arkadaşlar, bunlar insülasyonlu. Yani bu derinin altında bir de Primaloft dediğimiz sentetik insülasyon söz konusu. Bunu şu şekilde şurada bakarsanız belki görebilirsiniz, bilmiyorum. Yani şurada görüyorsunuz hafif e, duvarlar biraz etli. Bu iki katmanın arasında insülasyon var. Bu Primaloft dediğimiz sentetik insülasyon. Bu da ayağınızı sıcak tutuyor. Deri kalınlığını görebilirsiniz. Ben şöyle tırnağımı koyayım yani karşılaştırma yapmak açısından.
Kışlık dağcılık botlarının da kendi içlerinde bir takım e, sınıflandırmaları var. Şimdi bu sınıflandırmalar neye göre değişiyor? İrtifaya göre değişiyor, iklime göre değişiyor, gittiğiniz zamana göre değişiyor. Benim tavsiyem, eğer dağcılığa yeni başlıyorsanız ya da çok fazla böyle bir kış tırmanış planlamanız yoksa ilk etapta üç mevsimlik bir genel dağcılık botu almanız. Sonrasında eğer kış dağcılığına girerseniz bu şekilde bir single dediğimiz dağcılık botlarından edinmeniz. Üzerinde duracağımız diğer bot da şu şekilde, bu Scarpa'nın Phantom altı bin modeli. Oldukça farklı bir konsept. Double bot dediğimiz mesli. Türkiye'de sanırım arkadaşlar mesli diyorlar buna. Bot sistemi. Gerçekten çok güzel bir bot. Amerika'daki satış fiyatı yaklaşık bin dolar falan. Ben bunu oldukça ucuz aldım. Bir geçen senenin modeliydi bu. beş yüz küsur dolar aldım. beş yüz vergisiyle falan beş yüz on beş dolara geldi. Ama e, alıp denedikten sonra açıkçası single botla devam etmeye karar verdim. Gördüğünüz gibi hala etiketleri falan üzerinde. Sadece denedim. Çok güzel, inanılmaz bir bot. Kesinlikle tavsiye ederim yani. Bu La Sportiva'nın da bir takım modelleri var. Yine işte e, K-Land'den tutun e, Lova'ya kadar onlar da bu tarz double bot yapıyorlar. Konsepti şöyle bir size göstermek istiyorum. Tabii ona geçmeden önce neden double bot? Bunun kilit noktası şu. dört günlük, beş günlük bir faaliyet yapacaksanız gündüz faaliyetinizi yaptınız. Akşam kamp yerine geldiniz. Botun içerisi nemlendi ister istemez. Şu şekilde double bot denmesinin sebebi bu mesh sistemi. Şu içindeki astarın çıkması. Evet. Kıyafetlerinizin altına atıyorsunuz. Kurutuyorsunuz. Ya da uyku tulumunun içerisine sokuyorsunuz, kurutuyorsunuz. Sabah uyandığınızda bu kurumuş vaziyette tekrar bunu botunuzun içerisine koyacaksınız ve son derece rahat bir şekilde o günkü faaliyetinizi de gerçekleştireceksiniz. Scarpa ile La Sportiva arasında bir ayağınıza uyum problemi olacak. Scarpa şu e, toe box dediğimiz şu bölümü oldukça geniş yapıyor ve bu benim ayağıma çok daha iyi oluyor. Maalesef La Sportiva'da bu toe box bölümü oldukça dar. Biraz daha böyle düşük profilli ayaklar için dizayn etmişler. Yani denemeniz lazım. Oldukça fazla sentetik malzeme kullanmışlar. Tabii bu da hafiflik demek. Şimdi tartıya koyup size göstereceğim bu modelin ne kadar hafif olduğunu. İnce ayrıntılar, yani fermuarları falan görüyorsunuz hep Y K K.
Şu boğazda falan kullanılan malzeme son derece güzel. Tabi Outdry diye özel bir malzemeden yapmışlar. Kuruması falan daha kolay. Ama gene de şuraya krampon falan takarsanız büyük ihtimalle yırtılacaktır. O yüzden kramponlu yürüyüşlerde biraz tecrübe edinip dikkat etmek lazım. Bu botu kullananların verdikleri feedbacklere baktığınız zaman tek kafa kurcalayan nokta şu fermuar. Yani ben bir iki tane bozulan fermuarlarla ilgili şikayet gördüm. Ama işte hemen hemen tamamıyla de e, su geçirmez diyebilirim. Yine bu arka kısmında reflektör, böyle kedi gözü tarzı bir şey yapmışlar. Bu da örneğin gece falan e, kafa lambaları ilerlerken önünüzdeki kişiyi görmenize yardımcı olacaktır. Arkadaşlar bunun bir üstü de triple bot dedikleri ya da super gaiter bot dedikleri botlar. O botlar da genelde sekiz bin metrenin üzerindeki irtifalarda kullanılıyor. La Sportiva'nın güzel bir botu var. Mie yine bir Fransız markası. Onun botları çok kullanılıyor. Bir de Scarpa'nın e, Phantom sekiz bin modeli var. O da oldukça popüler. Ama diğerlerinin biraz daha popüler olduğunu itiraf etmeliyim. Onların da içindeki bu mes kısmı çıkıyor. Fark olarak bunlardaki insülasyonlarla o sekiz bin metrelik e, triple bot dedikleri botlardaki insülasyon miktarı farklı. Bir de e, daha yüksek bir gaiter tozluk dizayn etmişler. Onun dışında işte Vibram'ıydı, şuydu buydu. Hepsi aynı. Tabi bu ekstra insülasyonun ve e, gaiter'ın getirdiği bir dezavantajla o botlar biraz daha e, yüksek profilli. Yani baktığınız zaman bunlardan biraz daha kaba duruyor. bin iki yüz elli gram. Şimdi geldik videonun en can alıcı noktasına. Kır koşusu ayakkabılarından bahsettik. Hiking ayakkabılarından bahsettik. Hiking botlarından bahsettik. üç mevsim dağcılık botlarından bahsettik. Genel dağcılık botlarından. dört mevsim dağcılık botlarından bahsettik. dört mevsim dağcılık botlarının işte single, double ve triple ki burada görmüyorsunuz, modelinden bahsettik, modellerinden bahsettik. Ayağınıza uygun botu nasıl seçersiniz? Şimdi onun üzerine duracağız. Daha önce de altını çizdiğim gibi herkesin ayağı birbirinden farklı. Hatta sağ ayağınızda, sol ayağınızda bile farklılıklar olabiliyor. Yani bu işi ezbere yapamazsınız arkadaşlar. İki tane yanlış seçilen ayakkabı bir tane doğru seçilmiş ayakkabının yerini tutmuyor. Botu mutlaka deneme imkanımız varsa deniyoruz. İnternetten alıyorsak eğer geri verme imkanımız, değiştirme imkanımız olup olmadığına emin oluyoruz. Bu tarz botlar, ayakkabılar imal eden aşağı yukarı kırk tane firma var.
Bu firmaların hepsinin kalıpları farklı. Yani La Sportiva'nın kırk bir numarası sizin ayağınıza oluyor diye Scarpa'nın da kırk bir numarası sizin ayağınıza olacak diye bir şey söz konusu değil. Bu botları denemeye giderken eğer mümkünse akşam saatlerinde gitmeyi tercih edin. Çünkü gün içerisinde ayaklar biraz şişiyor. Bir diğer önemli nokta, bu botları denemeye giderken yanınızda mutlaka bu şekilde faaliyetlerinizde giyeceğiniz kalın çoraplardan olsun. Şimdi kalın çorabımı giydim. Şu halkadan tutup bakın. Daha ilk başta ayağıma oturur oturmaz uyumundan memnunum. Gördüğünüz gibi malzemenin büyük bir kısmı, üst kısmı deriden yapılmış vaziyette. İleriki yıllarda sürekli ıslanıp kuruma, ıslanıp kuruma sürecinden geçeceği için ayakkabının, botun ön kısmında hafif bir böyle kıvrılma olabiliyor. Ya da bu deride çok az bir çekme yapabiliyor. Gene ayaklarımızın şişmesinde etkili olan bir diğer noktada irtifa. Yani yüksek irtifada e, birçok insanın ayağında az da olsa bir şişme olabiliyor. Yine bu da e, botu biraz büyük almamızda önemli olan etkenlerden bir tanesi. Eğer şu toe box dediğimiz kısımda ayak parmaklarınızı şu şekilde kıpırdatma imkanınız yoksa o bottan verim almanız imkansız. Gıpraştırıyorum. Gıpraştırın arkadaşlar. Bakın. Oh. Oh. Öyle güzel gıpraşıyorlar ki. Gıpraşın, gıpraşın, gıpraşın. Gıpraş, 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 gıpraş. Oh. Oh. Güzel botum var ama ayaklarım bir türlü ısınmıyor diyen arkadaşlara ilk tavsiyem yarım numara büyük bot almaları. Şimdi iki numaralı testimizi yapacağız. Botun ön kısmına basıp yükseliyorum. Görmeye çalıştığım şey topuğumun botun arka kısmına iyice oturup oturmadığını denemek. Eğer şu hareketi yaptığınızda topuğunuz botun içerisinde yukarı aşağı tamamıyla serbest bir şekilde hareket ediyorsa bu bot sizin için çok büyük demektir. Evet, şimdi üç numaralı testimi yapacağım. Karlı bir zeminde olduğunuzu varsayalım. Yükseliyoruz. Sürekli şu hareketi yaparak. Ayak parmaklarımız ilk vuruşta botun ön kısmına değmeyecek. İkinci vuruşta, üçüncü vuruşta değebilir. Onda problem yok. Ama ilk vuruşta ayağımızın bileğinden, topuktan bu botun içerisinde oturmuş olması lazım. Ve ön tarafta çok hafif bir boşluk olması lazım. Bakın, ilk vuruşu yapıyorum. His yok. bir, iki, üç. Yani üçüncü vuruşta ayak parmağımı hissettim. Bu normal. Bu testleri yaparken kesinlikle dışarıda yapmayın. Çünkü eğer bottan memnun kalmazsanız, yani ayağınıza olmazsa, geri verme ihtiyacı doğarsa bu botu geri almazlar arkadaşlar. Şimdi de dördüncü testimizi yapalım. Mesela altı saatlik bir tırmanış yaptınız. Bu altı saatlik tırmanışın altı saatlik inişi olacak. Bu inişler esnasında sırtınızda ağır sırt çantası da olabilir. Eğer ayağınız bota şöyle böyle uyuyorsa, yani ön kısmında hiçbir boşluk yoksa ister istemez E, ayak parmaklarınız botun ön kısmına temas edecektir. Çantanın da ağırlığıyla böyle saatler sonra inanılmaz bir acı çekmeye başlayacaksınız. Bunu önlemek için botu biraz büyük alıyoruz. Bak, bak. Hiç. Lokum. Lokum gibi. Bağcıklarınızı çözdünüz. Ayağınızı botun içerisinde mümkün mertebe öne doğru kaydırıp şu anda benim ayak parmaklarım botun ön kısmına temas ediyor. Diğer elinizi botun arka kısmından tam topuğunuzun arkasından içeri sokuyorsunuz. Eğer parmağınız oraya giriyorsa botunuzda ihtiyacınız olacağı şekilde boşluk var demektir. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.